Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rafine şeker içermeyen harika bir incir dolması yapacağız. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle 20 tane incirin üzerine kaynar su ekleyerek 15 dakika bekletiyoruz. Ardından suyunu süzüyoruz ve incirlerin saplarını kesiyoruz. İçlerini parmağımızla dolma şeklinde oyuyoruz. İncirlerin tamamını aynı şekilde tamamlıyoruz. İçerisine ben ceviz kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz başka kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Cevizleri içerisine sığması için biraz küçültüyorum. Küçülttüğüm cevizleri incirlerin içerisine dolduruyorum. Tüm incirleri doldurduktan sonra pişireceğimiz tavanın içerisine yerleştirip üzerine bir bardak su ekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kaynayana kadar normal ısıda, kaynadıktan sonra da kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çektikten sonra üzerine yarım çay bardağı pekmez gezdiriyoruz. Eğer incirleriniz büyükse pekmezi biraz daha arttırabilirsiniz. Pekmezi ekledikten sonra tavanın kapağını kapatıyoruz ve 5 dakika pekmezle birlikte kısık ateşte pişiriyoruz. Cevizli incir dolmamız pişti, biraz ılımaya bırakıyoruz. İçerisine rafine şeker kullanmadığımız hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli olan cevizli incir dolmamız servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.